Ben hiç grip göremiyorum şu an. Kimse grip göremiyorum. Demek ki bunun maskenin ona da faydası var. Yani gribe de faydası var. Böyle toplumda bizim Sivas gibi yerde çok güzel. Ya daha önceden de Sivas'ta ben devamlı geziyorum burada. Sivas'ta yüzde doksan beş takıyordu yani. Bazı gençler bazen takmıyor ama ben takıyorlardı yani. Soğuk havadan önce de takıyorlar Sivas'ta ama yine de tabii onun da faydası var yani.
Yüzümüzü de korusun hem pandemiden de korunak diye takıyorlar çoğu. Bak şimdi şuralarına takarsan, e bu bereyi niye örttün kafama? Ben kendime diyorum, e soğuk, sıcak havada niye örtmüyorum? E soğuktan korunuyorum. E aynı maske de aynı. Da en çok bu şeyi korunmak için. Ama ne zaman bitecek onu da bilemiyorum.
E, Sivas'ta eskiden beri vardı, bayanlar olsun erkekler olsun soğuk havalarda kaşkol takarlardı ki akciğerlerinde soğuk hava girip de zatürre gibi, verem gibi eskiki hastalıklardan, üşütmelerden korunmak için büyüklerimiz bize ağzını kapa oğlum derlerdi. Kızlarına da derdi ağzınıza atkınızı aldın, boyun atkınızı, kaşkolünüzü takın derlerdi. Biz öyle yaşadık. İşte elimize eldivenler verirlerdi, atkı takardık giderdik. Şimdi de bu pandemide Sivas'a çok uygun oldu. E, maske ile beraber ağzımızı kapatıyoruz. Soğuk havadan da korunmuş oluyoruz. Sade virüsten değil. Virüs sonradan geldi. Şurada bir senelik mazi ama biz elli senedir bildiğim bileli benim rahmetli annem bile ağzını hiç açmazdı. Soğuk havadan insanın içerisine soğuk dolar derdi. Bilim kurulu da maske, mesafe, hijyene dikkat et diyor. Biz de maskemizi hem soğuk için hem virüs için kullanıyoruz. Çok memnunuz.
Bayağı hani işe yarıyor. Hem sağlığımız için hem soğuk için. Yani çok iyi bir şey. Virüs olmasa da hani maske takmasak zaten yüzümüze böyle şeyler takmak zorunda kalıyorduk. Hani hem dezavantaj, ay avantajı da oldu zaten maskelerin bu yüzden bize. Her ikisi de var. Hem soğuktan koruyor hem de e, virüsten dolayı bizi koruyor.